Mete skillsleri geliyor arkadaşlar. Mete. Mükemmel. Bir de Ronaldo'nun çalımını at.
Yok, Neymar.
Bir de Ronaldo'nun çalımını at. Bir de Ronaldo'nun çalımını at.
Ronaldo'nunkini bilmiyorum.
Mete böyle. Mete. Mete böyle. At bakalım Ronaldo'nun çalımını. Bravo. O skillsler geldi. Evet arkadaşlar, şimdi benim de skillslerim geliyor.
Oo, Eymen çok hızlı. Bir de Icardi çalımı at bakayım. Icardi çalımı at bakayım bir de. Oo.